Budapeşte'ye geldim sayılır. İnmeme bir durak kaldı. Keleti Garı'nda ineceğim. Burası şehir merkezine ulaşıma en yakın ve en kolay noktalardan birisi. Eğer siz de trenle geliyorsanız bu durağı tercih etmenizi öneririm ve eğer Viyana'dan gelecekseniz de ortalama yedi saat kadar sürüyor. Yolculuğum genel olarak güzeldi. Sadece Macaristan sınırını geçtikten sonra biraz kalabalıklaştı ve çok yüksek sesle konuşmaya başladılar. Ama öncesinde uykumu alabildiğim için sorun olmadı diyebilirim. Yolculuğumu yalnız planlamıştım fakat trenden indiğimde Amerikalı bir arkadaşımla karşılaştım. Meğer aynı trendeymişiz ama haberimiz yokmuş. Elimdeki gezi rotamı görüp bana katılmak istediğini söyledi ve beraber günlük biletlere baktık. Bu kısım biraz karışıktı. İlk başta yaş aralığınızı seçtikten sonra kaç gün kalmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. üç günlük bilet fiyatı beş bin beş yüz forint, yani beş yüz elli Türk lirası gibi bir şey. Viyana'dan ucuz olduğunu söyleyebilirim. Çok sık kontroller olduğu için bilet almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Buradan M dört metrosu ile yirmi dakikada şehir merkezine varabiliyorsunuz ve ulaşım gerçekten çok kolay. İndikten sonra da sizi böyle güzel bir manzara karşılıyor. Sonya ile hostellerimiz çok yakın. Şehir merkezine geldikten sonra eşyalarımızı hostele bırakıp yemek yemek için buluşmaya karar veriyoruz. Bir on dakika yürümeyle de hostelime ulaşıyorum. Odamıza gidiyoruz. Şu koridor boyunca harika bir oda ayarlamışlar. Muhtemelen manzarası da bu tarafa bakıyor. Odamız altı kişilik ve ben üst ranzada kalıyorum. Odada eşyalarımızı kilitleyebileceğimiz dolaplar da mevcuttu. Manzarası da az önce gösterdiğimle aynıydı. Temizliğini de gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Eşyalarımı bırakıp Sonya ile buluşmaya gidiyorum. Hungarian Paprika diye bir restoran görüyoruz ve burada yöresel bir tatla başlamak istiyoruz günümüze. Küçük boy bir gulaş söyledim. Tadı bizdeki etli patates yemeğine baharatlığı düşürmüşler gibiydi. Ama Avusturya'daki yemek yokluğundan sonra çok iyi geldi diyebilirim. Küçük boyun fiyatı da iki bin iki yüz forintti. Yani yaklaşık iki yüz elli T L'ye karnımı doyurmuş oldum. Budapest! <laughs> Ona vlog çektiğimi söyledikten sonra bir şey söylemek ister misin diye sordum ve bu coşkuyla gezimize başlamış olduk. Merkezden üzerinde Citadel yazan bir otobüsle on dakikada Gellért Tepesi'ne varıyoruz. Saat öğlen üç civarı olduğu için şehir manzarasını izleyebileceğimiz bir tepeden aşağıya doğru inmeye ve bu da tarafını gezmeye karar verdik. Buda'nın en yüksek noktası gerçekten harika.
Burası aynı zamanda Osmanlı Habsburg için de stratejik önemi olan bir yer. Ee, ve manzarası gerçekten beni bağladı. Bağımsızlık mücadelesinde bir simgesi olan tepelerden birisi. Hatta şurada heykeli görebilirsiniz.
Oh, look at the tree.
Buradan aşağıya doğru inerken Budapeşte'nin meşhur termal banyolarından birini görüp içeriye şöyle bir göz atmak istiyoruz. Eğer gelmek isterseniz haftanın bugünlerinde sabah dokuz ile akşam yedi arasında açık. Şimdi girmeyeceğiz tabii ama bir fiyat bilgisi alacağız. Sonya poz veriyor. <laughs>
Eleven thousand.
İçeride yapılan masaj, bakım ve spa ücretleri de bu şekilde.
Friday through Sunday, twelve thousand five hundred.
Eleven thousand.
This is a bath for the whole day. It's my calling.
Buradan beş dakika kadar daha yürüyüp kırk bir numaralı tramvay ile Zincirköprü'ye doğru yola çıkıyoruz. Tramvay hattının Tuna Nehri ile aynı doğrultuda olması da bizi çok mutlu ediyor.
Wow, I like this a lot. You sure you don't want to try it? It's really nice.
Burası Zincir Köprüsü. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Buda ve Peşte'yi birleştirmek için yapılan ilk kalıcı bağlantı aslında. Işıklar yandıktan sonra harika gözüktü. Gündüz önünden geçtim ama çok parlıyordu. Ee, Osmanlı zamanında karşıdan karşıya geçerken kayık kullanıyorlardı. Bu köprüyü aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar bombalıyor. Sonra tekrar yeniden yapıyorlar. Çok güzel gözüküyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Bir on beş dakika kadar yürüyüp köprüden geçerek Tuna Nehri kıyısındaki ayakkabılar anıtını görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi yanlıları yüzlerce Yahudi'yi Tuna Nehri kıyısında kurşuna diziyor. Kurbanlardan da ayakkabılarını çıkarmalarını istiyorlar. Çünkü o dönemde ayakkabılar çok değerli. Buradaki anıt da o masum insanları temsil eden çok dokunaklı bir anıt.
Buradan da bir beş dakika kadar yürüdükten sonra parlamento binasına varıyoruz.
Şimdi parlamento binasındayız. bin dokuz yüz dörtte tamamlanan bu yapı Avrupa'nın üçüncü en büyük parlamentosu. İçinde de Macaristan'ın kutsal taç mücevherleri saklanıyor. Ee, bu yapı Türk-Macar ilişkileri açısından da önemli. Çünkü iki bin on altıda burada Ba-, Gül Baba'nın büstü açıldı. Ee, Gül Baba büstünü de yarın ziyaret etmek istiyorum. Çünkü kendisi Osmanlı döneminde yaşamış Bektaşi dervişi ve şairi. Kanuni'nin bu din seferine katılıyor ve orada vefat ediyor. Zamanla mezarının bulunduğu yerde Gül Baba türbesine dönüşüyor. Hani türbe burada değil, yarın ziyaret edeceğim ama, e, burası da gerçekten çok güzel. Ayrıca burası on dokuzuncu yüzyıl sonunda yapılsa da, e, Macaristan hala Macaristan Avusturya İmparatorluğu'na bağlıydı. Mimarisi de Viyana'daki Hofburg etkisini taşıyor.
Buradan yirmi beş dakika geriye yürüyüp tekrar Zincir Köprü'den geçiyoruz. Parlamento binasının karşı kıyısından tekne turumuz kalkacak. Ben gelmeden bir hafta önce biletimi almıştım. on beş euro kadar bir ücret ödemiştim. Sesli anlatım da dahildi. Şanslıyız ki Sonya'ya da bilet bulabildik. Bilet bulabilme durumu sezon yoğunluğuna bağlı olarak değişiyormuş. Son dakika bulamama durumunuz da varmış. Parlamento binasının önünden kalkan başka tekne turları da vardı. Dilerseniz onları da değerlendirebilirsiniz. Turlar genel olarak elli dakika kadar sürüyor ve ben gece turunu çok sevdim. Dikkat etmeniz gereken tek şey, eğer gelmek istiyorsanız akşam on birde tüm ışıklar kapanıyor. Tur saatinizi ona göre ayarlayın derim. Tekne turundan sonra hostellere ulaşımda tramvayla on on beş dakika kadar sürüyordu. Yarınki gezimize de tekrar Buda tarafından başlamayı düşünüyoruz diyebilirim. Bugünkü gezi rotamız da bu şekildeydi.
Selam tekrardan. İkinci günkü planım oldukça yoğun. Ee, Sonya da gelmek istedi ama çok mutlu oldum. Hani hem ayak uydurabilmesine hem planımı sevmesine. Ee, şimdi Spar'ın önündeyim. Çikolatalı kruvasan aldım. Ee, buradan Buda Kalesi'ne geçeceğiz öncelikle. Daha sonra oradan Matias Kilisesi, Balıkçı Tabyası deyip öğlen, e, yine geleneksel bir şeylerini denemek istiyorum buranın. Bir yer buldum ama umarım bakalım, e, bize de uygun olur ya da değiştirmek zorunda kalmayız diyeyim. Ee, bu arada bunların fiyatları Euro'ya çevirince Avusturya'dakinden pahalı ama şöyle bir şey yaşıyorum. Kredi kartı kullanıyorum, Euro kartı olarak kullanırım zannettim ama şimdi Macaristan Euro kullanmayan, e, bir Avrupa ülkesi. E, buranın para birimi farklı. Kartımdan Türk parası olarak çekmeye başladı. Biraz da işime geldi aslında çünkü, e, düşününce Euro'ları harcamamış oluyorum. Ben bu köprünün Erzsébet Köprüsü olduğunu düşünmüştüm ama Erzsébet Köprüsü karşıdaki köprüymüş. Bilmiyordum. Ee, Erzsébet Köprüsü aslında Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Joseph'in eşi Elizabeth'i onurlandırmak adına hani köprüye bu ismi vermişler. Macaristan bağımsızlığını desteklediği için Macarlar onu çok seviyor ve köprüyü isimlendiriyor. Ee, Erzsébet'in hayatına dair diğer bilgileri de Viyana Hofburg Sarayı'ndaki Sisi Müzesi'nde görebilirsiniz aslında. Onun hayatını anlatan, onun hayatına dair küçük kesitler sunan bir müze. Sar- Kraliçenin, e, saray baskısı ve bu baskıdan kaçma çabasını da biraz içeriyor diyebiliriz. Şimdi dün indiğim yerdeyim. Ee, burada arkadaşımla buluşacağım. İsmi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ee, Fövemtea diye bir yerdeyim. Buradan birlikte tramvaya binip Buda Kalesi'ne gideceğiz. Şu çatısına bayıldığım yerde Budapeşte Merkez Hali'ymiş. Onu da ziyaret etmek istiyorum. İçinde hani taze sebze, meyve, ürünler var. Hal yani bildiğimiz ama hiç hale benzetememiştim. Yani dışarıdan böyle bir izlenim vermiyordu. Çok merak ediyorum. Sonya'yı beklerken iyi oldu benim için de bu küçük gezi.
Gerçekten burası bizim çarşılarımıza, pazarlarımıza benziyor. Fiyatlar da uygun. Yiyecek, içecekler ve hediyelik eşyalar satılıyormuş. Ve duyduğuma göre de en uygun hediyelik eşyalar buradaymış ama yiyeceklerin pahalı olduğunu söylüyorlar. Şimdi kısa bir hediyelik eşya turuna çıkacağım.
Fazla oyalandığımızı fark edip Sonya ile hemen tramvaya atlıyoruz ve Buda Kalesi'nin yolunu tutuyoruz.
Yaklaşık bir on dakika yürüdükten sonra Buda Kalesi'nin oraya gelmiş olacağız. Yollar çok da yokuşlu değil. Yani dışarıda küçük e, araçlar vardı Buda Kalesi'ne götüren. Eğer çok yorulursanız gün içinde vesaire tercih edebilirsiniz belki ama çok gerekli olduğunu düşünmüyorum şu an için. Aksi bir şey olursa paylaşacağım. Şimdi on üçüncü yüzyıldan beri Macar krallarının sarayı olan Buda Kalesi'ne geldik. İçeride Tarihi Ulusal Müzesi ve e, Macaristan Ulusal Galerisi bulunuyor. Gezmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi her yer inşaat. Şimdi balıkçı tabyasına gidiyoruz. Sonra onun hemen yanında bulunan Matias Kilisesi'ne uğrayacağız. Şimdi Matias Kilisesi'nin önündeyiz. on üçüncü yüzyılda gotik tarzda inşa edilen kiliseye bin beş yüz altmış altıda Osmanlı döneminde Budin Fethiye Camii olarak yüz kırk beş yıl boyunca kullanılıyor kendisi. Ve bin altı yüz seksen altıda Osmanlı'dan tekrar geri alındığında tekrar kiliseye çevriliyor.
Kilisenin hemen yanında balıkçı tabyası var. Buda Kalesi'nden manzarayı rahatlıkla izleyebildiğimiz için buraya geldiğimizde boş yere para ödemek istemedik.
Oh, I'm not sure actually.
Balıkçı tabyasından kısaca bahsetmem gerekirse on dokuzuncu yüzyılda Macaristan'ın bininci yılı şerefine yapılıyor.
What's going there?
Adını da Orta Çağ'da burayı koruyan balıkçılardan alıyor. Bininci yıl şerefine yapılan diğer yapılardan bahsetmek gerekirse de Kahramanlar Anıtı ve Vajdahunyad Kalesi var. Macar kimliğini vurgulamak için yapılan yapılar bunlar.
In that direction.
Şimdi Gülbaba Türbesi'ne gitmek için yürüyoruz ama Rossmann'ı gördüm ve girmek istedim. Ondan sonra da eğer Spar bulursak su alacağız. Birazcık susadım, suyum bitti.
Anda.
Şimdi çıktık hızlıca. Gezimize devam ediyoruz. Birazcık bir yokuş çıkacağız. Gülbaba, e, dün parlamento binasını gezerken de söylediğim gibi aslında Osmanlı döneminde yaşamış bir derviş kendisi. Yanında hep gül taşıdığı için bu adı almış birisi. E, burada masumiyeti temsil ettiği için de Macar halkı tarafından çok sevilmiş. Sonya da bana eşlik ediyor ve ilk defa türbeye gelmiş kendisi. Şimdi türbeye geldik. Şimdi bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. Sonya bana gülüyor. <laughs>
Meg egy kókuszosat.
Ha? Igen. Fizess legyek, vagy kártyával fizessek? Tudta visszaadni.
Kártya.
Ja, akkor legyen.
Fiyatlar burada da çok uygundu. Yaklaşık iki bin forint civarı, yani üç yüz T L gibi bir hesap ödemiş oldum ve iki ayrı krep söyledim.
Oh, free trays. The trays look kind of bad.
Oldukça lezzetliydi.
Şimdi Aziz Stefan Bazilikası'na gideceğiz ama burada bir yapı gördük. İlgimi çekti. Nedir bu diye baktım. Money Museum yazıyor.
Oh, free entry.
Gerçekten para... Really?
Sorry, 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 sorry.
We can go?
Yeah.
Okay. Gidiyoruz. Bugün gerçekten şanslıyız. Normalde rezervasyon yaptırmamız gerekiyormuş buraya gelmek için ama kız bize kart verdi.
Uh-oh.
Duvarlarda su ve hava neyse para da odur yazıyor. Çok ilginç. Money ve e, para ve hayat bir bütündür vesaire yazıları var. E içeride çok bir şey bulamadım. Ücretsiz olduğu için girdim açıkçası ama çok da gerek yok. Vakit kaybetmeye de gerek yok bence. Çünkü bazı şeyler çalışmıyor. Mesela bak şurada şöyle makineler var. Yakamızdaki kartı okutuyoruz. Çalışması lazım normalde. Çalışıyormuş gibi ses çıkarıyor ama orada kalıyor. Anlamadım neden olduğunu. Belki bir e, turla vesaire gelen genelde orta yaş ve üzeri yaş grupları var. Onların ilgisini daha çok çekebilir. Şimdi kız gerçekten ilgisini çekiyor çünkü diyor ki ben ekonomi okuyorum. Hani para benim işim. Ben gezmek istiyorum. Çok tatlı ama burada hani okuyabileceğimiz pek bir şey de yok. İngilizce de bence her şeyde açıklama yazılmamış. Gelmeyin yani, gerek yok boşuna.
Bu odanın tasarımı da altın ve paranın önemini vurgulayabilmek için bu şekilde yapılmış. Sol tarafta gördüğünüz çekiç gibi alet ve edevatların ise yanında ekstra bir açıklama verilmemişti. O yüzden Sonya ne kadar ilgi duysa da İngilizce yeterli açıklama bulamadığımız için üzüldü ve buradan çıkıp gezimize devam etmeye karar verdik.
Bu gezdiğimiz müze rotasyonumuzu değiştirmiyordu. Gülbaba Türbesi'nden sonra metroya binip Aziz Stefan Bazilikası'na doğru yola çıkıyoruz.
Tarafındayız. Aziz Stefan Bazilikası'na gidiyoruz ve bu dönme dolabın nerede olduğunu gerçekten çok merak ediyordum. Demek ki buraya yakınmış.
Tekrar gezimize devam ediyoruz.
Burası Macaristan'ın en büyük kilisesi. İlk kral Aziz Stefan'a adanmış aslında. İçinde Aziz Stefan'ın mumyalanmış sağ eli de saklanıyormuş. Ee, ve bilmiyorum bilenleriniz vardır ama ben bilmiyordum ve merak ediyordum. Acaba Viyana'daki Aziz Stefan Katedrali ile buradaki Bazilika'nın hani aynı kişiye mi özel yapıldığını, fakat değilmiş. Ee, buradaki bu Budapeşte'deki Bazilika Macar kralına, e, ilk Macar kralına yapılmış. Ee, Viyana'daki katedral ise dini bir azize ithaf edilmiş aslında. Sadece bir isim benzerliği bulunuyor. Tabii her ikisi de Hristiyanlığın önemli figürlerine adanmış. Fakat farklı kişiler. Bu arada Bazilika'nın hemen yanında şu meşhur tatlı bulunuyor ama ben bunu Prag'da yiyeceğim. Her yerde bunlardan var neredeyse. Burada denemek istemiyorum gerçekten. Canım da şu an tatlı çekmiyor. Öğlen çok güzel bir tatlı yedik çünkü. Ben fark etmedim ama Sonya fark etmiş. Burası Andrássy Caddesi. Gerçekten çok güzel şeyler var. Hem opera binasını göreceğiz hem Kahramanlar Meydanı'na gidiyoruz. Burada e, tur rehberinden duyduğum kadarıyla yukarıda on üç tane ünlü müzisyenin heykelleri varmış. Macaristan Opera binasının önünde.
Şimdi Avrupa'nın en, en eski ikinci metrosunu kullanacağız. Kahramanlar Meydanı'na gitmek için. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle bilet alıp onaylatmayı e, unutmayın. Çünkü kontrol ediyorlar ve onaylatmazsanız da cezası var. Biz ilk metro kullandığımız için metroda e, orada görevli okutmuştu. Ondan sonra da üç kişi daha kontrol etti. O yüzden bir sıkıntı çıkmadı ama çok sık kontrol ediyorlar ve hani binerken etmiyor, çıkışta belki beş on kişi falan duruyorlar. O kadar çok denk geldik. İşte Kahramanlar Anıtı'na geldik. Balıkçı Tabyası'nın oradayken söylemiş miydim hatırlamıyorum ama Balıkçı Tabyası, Kahramanlar Meydanı, bir de Vajdahunyad Kalesi'ni gezeceğiz birazdan. Bunlar Macar kimliğini vurgulamak için yapılan yapılardı. Birinci yıl şerefine yapılan yapılardı. on dokuzuncu yüzyılda Macaristan'da çok fazla yapı inşa edilmiş. Bunların birbiriyle bağlantısını anlamaya çalışıyordum aslında. Ee, bazıları o döneme ait, mesela parlamento binası e, Avusturya Macaristan kimliğini hatırlatmak adına yapılırken birinci yıl şerefine Macaristan'ı temsil etmek için Kahramanlar Meydanı yapılmış. Bu onun kimliğini yansıtıyor. Orta direkte bir tane Cebrail, Baş melek Cebrail'in heykeli var. Hangisi şimdi onu arıyorum, bir dakika. Cebrail'in heykeli var. Dört büyük melek inancı İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikte ortak. Ee, anlamları değişiyor tabii. Hristiyanlıkta Cebrail'in e, Cebrail Tanrı'nın habercisi olarak geçiyor. İncil'de Meryem Ana'ya İsa'nın doğum müjdesini getiren melek de Cebrail. Ee, Kahramanlar Meydanı'ndaki heykelde Cebrail Aziz Stefan'a tacını sunarken tasvir ediliyor aslında. Tam olarak şunu arıyordum, diyorum ki nerede? Yok, çünkü yenilemek için almışlar. <laughs>
Kahramanlar Meydanı'ndan sonra beş dakika yürüme mesafesinde olan Vajdahunyad Kalesi'ne gidiyoruz.
Burası Vajdahunyad Kalesi.
Orta Çağ Macar mimarisini temsil ediyor. İlk başta geçici inşa edilmiş fakat halk tarafından sevilince kalıcı hale getirilmiş. Daha sonrasında Kazinczy Utca adı verilen ruin barlar bölgesinden geçiyoruz. Ruin terk edilmiş demek. Burası eskiden terk edilmiş binaların içine kurulan bohem barlar bölgesi. Karnımızı doyurduktan sonra gezimizi sonlandırıyoruz.
Dobrumba, Pest Buda Bistro, Simon's Burger gibi yerlerde de yemek yemek istemiştim ama ne yazık ki yer bulamadım ya da yetişemedim. Onları da videonun altına ekliyorum.
Tuna Nehri'nin ortasında Margaret Adası var. Bir tek oraya gitmedim diyebilirim. Onun dışında bütün gezimi tamamladım. Akşam yemeğimizi de yedik. Hava daha kararmadı biliyorum. Belki e, birazdan tekrar dışarı çıkarım. Birazcık yağmur başladı. Gidip hostele dinlenmek istiyorum. Bugün her yeri gezdik. Gerçekten bitti. Margaret Adası dışında bütün Budapeşte gezildi. Eğer gerçekten mutluyum burada olduğum için. <laughs> Her gittiğim yere İstanbul benzetmesi yapıyordum ama yok yani. Belki de en çok seveceğim Avrupa şehirlerinden birisi olabilir burası. Şu an kalabalık değil. Yaz ayında da gelmedim.
Ve ikinci günümüzün de gezi rotası işte bu şekildeydi.
Şimdi dönüş yolundayım. Açık bir Spar buldum, oraya gidiyorum. Bugün pazar günü olduğu için her yer kapalı. Ee, siz de unutmayın yani buraya geliyorsanız çoğu yer pazar günleri çoğu dükkan, market hepsi kapalı oluyor. Ama buradan sonra da zaten tren garına geçeceğim. Yolculuğum bu şekildeydi diyebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.